Fanatik. Metehan Baltacı. Elimden gelen her şeyi yapmaya çalıştım. Galatasaray, Antalya kampındaki ikinci hazırlık maçında İtalya Serie A ekiplerinden Lazio'ya 2-1 mağlup oldu. Karşılaşmanın ardından genç futbolcu Metehan Baltacı, basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Baran Aksaka'nın karşılaşmanın hemen öncesinde sakatlanmasıyla mücadeleye 11'de başladığını ifade eden Metehan Baltacı, bizim için güzel bir maç oldu. Aslında ben bugün oynamayacaktım. Baran arkadaşımın maçtan önce ufak bir sakatlığı oldu. Isınmadan sahaya çıktım. Hoca söyledikten ve formayı giydikten sonra hiçbir bahane önemli değil. Elimden gelen her şeyi yapmaya çalıştım. Daha önce milli takımda ve Galatasaray'ın alt yaş kategorilerinde orta saha oynamıştım. Uzun zamandır oynamıyordum ama en iyi şekilde mücadele etmeye çalıştım. İyi oynadığımı düşündüm. Hocamıza da bana şans verdiği için teşekkür ederim, ifadelerini kullandı. Lige çok iyi hazırlanıyoruz. Kampın iyi geçtiğini söyleyen Metehan, kamp süreci güzel geçiyor. Kendimizi lige çok iyi hazırlıyoruz. Hazırlık maçlarının kalitesi de belli. İyi takımlarla oynuyoruz. Bence sonuçtan bağımsız lige çok iyi hazırlanıyoruz. Maçlar güzel geçiyor. Çok pozisyona giriyoruz, maalesef kaçırıyoruz ama bunun mükafatını ligde alacağımızı düşünüyorum, şeklinde konuştu. Hocamız bize değer veriyor. Teknik direktör Okan Buruk'un genç oyunculara değer verdiğini vurgulayan Metehan Baltacı, gençler olarak biz çok mutluyuz. Hocamız bize değer veriyor. Bize verilen bu değerin karşılığını vermeye çalışıyoruz. Kendisi her zaman, ben sizin her zaman arkanızdayım. Siz yeter ki iyi olun, diyor. Biz de elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz, diye konuştu. Takım içinde ağabeyiyle küçüğüyle güzel bir ortam var. Takımdaki tecrübeli isimlerin genç oyuncularla çok ilgilendiğini dile getiren Metehan Baltacı, sözlerini şöyle noktaladı. Hepsi çok iyi insanlar. Mata, Mertens, Gomis bizimle çok ilgileniyor. Kendi mevkiimde Nelsson ve Abdülkerim ağabey her zaman doğru ve yanlışlarımızı söylüyorlar. Takım içinde ağabeyiyle küçüğüyle güzel bir ortam var. Zaten takımımız genç oluşmuştu. Artık birbirimize ısındık. Son maçlardaki başarımız da ortada. Lige çok iyi bir şekilde başlamak istiyoruz, DHA. Sporx. Galatasaray'dan Lyon'a rest. Bedavaya alırız. Galatasaray'dan yeni formül. Galatasaray'da transfer operasyonu tam gaz devam ediyor. Sarı Kırmızılılar uzun süredir peşinden koştuğu yıldız isimle anlaştı. Ancak kulübü, Galatasaray'la anlaşmaya yanaşmayınca yönetim farklı bir formülü devreye soktu ve resti çekti. İşte detaylar. Kulübüyle temasa geçmişti. Ara transfer dönemi yaklaştıkça, Galatasaray'da hareketlilik de artıyor. Bir süredir Moussa Dembele transferi konusunda girişimlerde bulunan Sarı Kırmızılılar, golcü oyuncunun menajeriyle İstanbul'da mutabakat sağlamış ve sonrasında bonservisini alabilmek üzere kulübüyle temasa geçmişti.
Anlaşma sağlandı ama Galatasaray'ın ana planı, 26 yaşındaki santrforu maksimum 5 milyon euro bonservis bedeliyle Ocak ayında kadrosuna katıp, Seferovic ve Gomis'le yolları ayırmak ve bir de yerli forvet takviyesi yapmaktı. Ancak Lyon cephesinin anlaşmaya uzak tavrı, Galatasaray'ın yol haritasını değiştirdi. O zaman bedavaya transfer ederiz. Sarı Kırmızılılar, sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Fransız santrforla yapılan mutabakatı koz olarak kullanıp, o zaman transferi sezon sonunda bedavaya tamamlarız, restini çekti. Galatasaray yönetiminin, Ocak ayından itibaren oyuncuyla resmi olarak anlaşıp, Temmuz'da bonservis bedeli ödemeden renklerine bağlama şansı bulunuyor. Galatasaray'ın resti sonrası, Lyon tarafının nasıl bir geri dönüş yapacağı merak konusu. Hattı şimdiden kuruyor. Galatasaray dışında da talipleri olan Dembele'yi, Lyon'un Ocak'ta bırakmaması halinde, Temmuz için yeniden anlaşma sağlanacak. Ligin ikinci bölümü için de planlarda ufak bir güncelleme yapılacak. İki isim gidecek, iki forvet gelecek. Seferovic yine gönderilecek ama yerine yerli bir forvet takviyesi yapılacak. Gomis'le yollar ise sezon sonunda ayrılacak ve yerine bonservis bedeli olmaksızın Dembele transferi gerçekleşecek. Sarı Kırmızılılar böylece önümüzdeki sezonun forvet hattını da şimdiden büyük ölçüde belirlemiş olacak. Fanatik. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.